Allah'ın dostları ne dua diyorlar? Şu duaya dikkat edin, çok okuyun, çok devam edin. Efendi babamız Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri, Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri öyle buyurur. Evladım, Rabbena la tuzigh kulubena duasını çok oku. Bu dua Kur'an'da eşi olmayan bir duadır. Ali İmran suresinin birinci sayfasının son iki satırındadır. Bu duaya her Müslüman mutlaka devam etmelidir. Ne diyor bu dua? Ey bizim Rabbimiz! Sen bizi hidayete erdirdikten, ehli sünnet vel cemaat inancına kavuşturduktan sonra kalplerimizi kaydırma. Duaya bak. Kim öğretiyor? Rabbimiz öğretiyor. Böyle dua diyor dostlarım. Siz de böyle edin. Arkadaşlar bizim kalplerimiz, imanlarımız Allah'ımızın elinde ne gibidir? Şu lambanın düğmesi bizim elimizde olduğu gibidir. Çıt bastın yanar, çıt bastın söner. Ne buyurdu hadisi kutsi'de? Kulûbul ibâd beyne isbâini min asâbi'ir rahman. Bütün kulların kalpleri Rahman Teala'nın parmaklarından iki parmak arasındadır. Allah'ımızın bizim gibi eli var mı? He? Haşa. Bizim gibi parmağı var mı? Haşa. Rabbimiz sonradan yaratılanlara her bakımdan muhaliftir. Rabbimizin sıfatlarını sayarken bir sıfat hangisidir? Muhalefetül lil havadis. Ne demek o? Sonradan yaratılanlara hiçbir bakımdan benzememe sıfatına sahiptir. Dolayısıyla etten, kandan, kemikten, deriden münezzehtir. Bu ne demektir? Şu demektir. Şu kağıt benim elimde. İki parmağımın arasına almışım. Böyle de çeviriyorum, böyle de çeviriyorum. İşte Rabbimiz bütün kulların kalplerini istediği tarafa çevirir. İnşa'e ekâmehu ve inşa'e ezâgehu. İsterse imanda sabit kılar, isterse kaydırır. Bir düğmeyle çıt, ortalık aydın pür nur oluyor. Bir düğmeye bastın, ortalık zifiri karanlık, viran oluyor. Aynı anda bir bakıyorsun kalpte iman, bir anda Allahu Teala adamı cumartesiye çevirebilir, kalbini döndürebilir. Eğer senin kalbini döndürmesine sebep olacak bir kötülük yaptıysan döndürür. Kalbinin kötüye efendim dönmesini, meylini istiyorsan döndürür. İradeni, kudretini o yola harcıyorsan döndürür. Sen kazanıyorsan, sebep olsan döndürür. Yoksa zorla döndürmez. Ama kimseyi de zorla hidayette tutmaz. Çünkü zorla tutacak olsa bir tane gavur bırakmaz. O da gayba iman meselesini ortadan kaldırır. İsteyen inansın, isteyen inkar etsin. Cennette açık, cehennemde açık. Biz hidayet aradık, Rabbimiz yarattı elhamdülillah.